Merhabalar arkadaşlar. Eğitimimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son size e, iyi kuşlar, iyi nesilden bahsetmiştim. Yani damarı belli olan kuşlardan eşleşme yaptırmanızda fayda var. Peki kuşları eşe hazırlarken neler yapmamız lazım? Yavru süreci nasıl gerçekleşecek? Eşleşme süreci nasıl gerçekleşecek? Buna dikkat etmemiz gereken hususları ben bir kenara şu an not almadım ama aklımda olanları sizlere sırasıyla paylaşmak isterim. Birincisi, kuşları eşe hazırladığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle bir ay öncesinden kuşlar hazır olmasında fayda var. Peki bunu nasıl sağlarız? Bir, para iç ve dış parazite karşı enselerine ivermektin içeren iki damla bir çözelti damlatırsak hem bit sorunu yaşamayız. Ben kendim şahsen böyle yapıyorum. Farklı yöntemler kullananlar var. E, bit tozu kullananlar var. Ben ivermektin maddesi içeren ense damlası dediğimiz yöntemi uygulayanlardanım. Ve kuşlarımızı bir ay öncesinden ense damlasını mutlaka damlatıyoruz eşlere. İki damla şeklinde enseyi mutlaka ıslatarak yapalım. Yani bunu Avrupalı bilim adamları daha çabuk yayıldığını ve daha rahat hayvanın birden kaşıntıya bürünmemesi için e, bu uygulamayı enseyi parmağımızın ucunu hafif şöyle düşünün, e, su, şişe, su şişesi kapağına suyu dolduruyorsunuz, parmağınızı bandırıyorsunuz, enseye de değdiriyorsunuz. Enseye değdirdikten sonra şırınganın ucuyla, çünkü o şırıngayla kullanılan bir malzeme, şırınganın ucuyla çekmiş olduğumuz çözeltiden iki damla enseye damlatıyoruz. Bir damla da suluklarına veriyoruz. Bu vermeyin diye yazılım yazan çizen arkadaşlar var ama ben yıllardır uyguluyorum. Yok kısırlaştırır falan, tam tersi sanki üretime de daha faydalı olduğunu görüyoruz. Bir damla suyuna damlattığımız suyu da üç günden fazla e, damlatmıyoruz. Bir damla. Daha sonra ne yapıyoruz? Eşler birbirine uyuyor mu? Kavga ediyorlar diyorlar. Kavga etmemesi için iki tane kafesi yan yana koyuyoruz. Veya salma kafesi ara bölmeden ayırıyoruz. Bir tarafına yeşillik asıyoruz. Biz Karadenizliyiz. Karalahana kuşların eşe hazırlanmasında on numara bir yeşillik. Maruldan çok ben karalahanayı tavsiye ediyorum. Hem antioksidan görevi görüyor, hem E vitamini var, hem e, tüylerin renkli olmasına, yavruların da tüy bakımı için çok önemli. Ara dönemde tabii ona birden vermiyoruz. Yavruluk dönemini sonra anlatacağım. Dolayısıyla ilk işimiz ense damlasını damlatıyoruz. Bir parazit içindeki ne varsa temizliyoruz. Ama bunlardan önce kuşlarımızın altlarına bir bakalım, üfleyelim.
Karın bölgesinde bir morarma, bir damarda tıkanıklık gibi böyle e, bağırsak enfeksiyonuna neden olan durum var mı yok mu? Bunu tespit etmenizde tedavi sürecine ihtiyaç duyan kuşlar olabilir. Onun için birden hastalıklı kuşu eşe atmıyoruz. Sağlıklı hale getirmemiz lazım kuşlarımızı. Sağlıklı olmayan kuş sağlıklı yavru veremez. Birinci kural bu. Her şeyden çok sabırlı olacağız. Kuşlarımız yavru yumurtlayabilir, yumurta da ölebilir. Öldü, eyvah ne yapalım? Kuşta şu var bu var. Birinci de ölebilir, ikinci de sağlam gelebilir. Doğada da böyle olmuyor mu? Kuşlar bir bakıyorsunuz. Önünüze bir kuş yavrusu düşmüş. Allah Allah yazık, ben bunu yuvaya koyayım diyesi geliyor insanın. Değil mi? Vicdan sahibi her insan bunu böyle yapıyor. Ama onun ömrü o kadar. Cenab-ı Hak onu o kadar takdir etmiş. Sonuç olarak biz yani e, tabii ki kaldıracağız. Ama öl, ölmüş kuşu görüyoruz değil mi? Demek ki yuvadan da belli bir dönemde yetişmiş kuş da ölebiliyor. Kanaryacılıkta da bu böyle. Yuvanın içerisinde ölebilir. Arkadaşlar bakıyoruz, biz de yaptık zamanında. Çok yavru alalım diye yumurtalarını ayırıyor, bir kenara koyuyor. Aynı anda yumurtalar çıksın. Çıktıktan sonra beş yavru mu, beş yumurtası beş yavruyu da aynı anda çıkartıp aynı anda baktırıyoruz. Çok güzel. Öbürü diyor ki benim de beş yumurtam vardı ama ikisi ölmüş. Onun ölmesi gerekiyordu. Onun orada ölmesi gerekiyordu. Çünkü o kuşlar büyüyor, zamanla hastalıklı kuş haline gelebiliyor. Bunu biz hissedemiyoruz. Biz hayvanlara kendi e, isteklerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. O yavrular büyüyüp hastalık diğer kuşlara da dışkılarıyla bulaştırabiliyorlar. Dolayısıyla biz bu parazitlerden arındırmak amaçlı yumurtaları ayırmayı ben zaten tavsiye etmiyorum arkadaşlar. beş yumurta, beşini de çıkartır, bazısı birer gün arayla çıkartır, bazısı aynı anda çıkartabilir. Burada e, Cenab-ı Hakk'ın takdirine kendimizi teslim edeceğiz. Peki ölüm oldu, o bu bizden bilmeyeceğiz. Sağlıklı baktıysak kuşumuza, kuşlarımıza eşe hazırlarken sağlıklı baktıysak kendimizden değil. Bir kere kafaca buna hazır olalım. Kuşlarımızın ense damlasını damlattık. Parazitlerini çöz attık. Ense damlasının dışında ben antibiyotiklik bir durum gördüm diyoruz diyelim. Nedir? Bağırsak enfeksiyonu vardı, şu vardı, bu vardı. Nedir? Ee, çeşitli kuş antibiyotikleri var. Şu an isim vermeyeceğim. Bir yedi gün uygulama ön hazırlık aşamasında yapılır. Probiyotik olarak yoğurt suyu tavsiye ediyorum ben. Yoğurt suyunu nasıl kullanırız? Yoğurdun yeşil suyunu antibiyotiğin peşine veya antibiyotik kullanmadan önce üç gün bir tatlı kaşığı su, yarım suluğun içerisine katabilirsiniz.
Bir suluğun içerisine de katabilirsiniz. Çok büyük e, fark etmez. Üç gün böyle uyguladınız. Ondan sonra antibiyotiğini yedi gün verdiniz. Üç gün bir daha probiyotik yani yoğurt suyunu verdiniz suluğuna. Ondan sonra çektiniz kuşu, tertiplemeye başladınız. Yavaş yavaş kuru mamasını. Ben Avrupa mama kullanıyorum. İsim vermeyeceğim. İleride belki e, gel kardeşim bunu da tanıt derlerse yaparım. Avrupa mama kullanıyorum. E, Türkiye'ye gelen tabii Avrupa. Avrupa'dan sipariş etmiyoruz. Gelenlerden alıyoruz. E, on dokuz vitaminli, içerisinde proteini, magnezyumu, e, bütün minerallerini barındıran mamalar var. Onlardan kullanıyorum. Kuşlarımızı bu şekilde, özellikle dişi kuşları erkenden e, mamalama yaparsanız erkenden yumurtaya gelirler. Peki eşleşme dönemleri nedir? Doğal zamanları Mart, Nisan, Mayıs bu tarihlerde başlar. Ama biz erken alıyoruz. Aman ocakta hava ısındı, dişim hazır oldu ama erkek hazır değil. Erkek bangır bangır ötüyor, dişi hazır değil. İşte ikisini birbirine hazırlamak gerekiyor. Dolayısıyla birden yan yana atmamakta fayda var. Salmalarda veya çift kafesiniz vardır, sonra tek kafese geçireceksinizdir. İki kuşu yan yana koyarsınız. Bir kenara e, diyelim ki kavga ediyorlar. Yan yana attım ama ikisi de hazırdı hocam. Kavga ediyorlar bu kuşlar. Kavga ediyorlarsa ikisini bir kafesin içerisinde telle ayırdığınız zaman birine bir yeşillik verin. Ben ne dedim? Karalahana veriyorum. Birkaç gün içerisinde bir tanesi o yeşilliği yiyen diğerine mama vermek isteyecektir. Bu bir sevişme evresidir. Kuşları seviştireceksiniz ki yavruları da randımanlı olsun. Bunlar da insan gibiler. Ön hazırlık aşaması yani. Sonuç olarak bir ön hazırlık geçirirler. Ondan sonra teli kaldırırsın veya bunu salma kafesin yok. İki tane küçük kafesimiz vardı hocam. Bir tane de eşleştirme kafesi olacak. Ayıramıyorum onu dediniz. Kafesleri birbirine bitiştirmeye çalışın. Tel aralıklarından birbirlerini mamalamaya çalışırlar. Yumurtalı mama hazırlarsanız artık eşi atmaya yaklaştırdığınız zaman bu şekilde kuru mamayla dişiyi hazırlayabiliyorsunuz. Erkek de kuru mamayla kendisini hazırlar. Ama bir kuru mamayı da e, içerisine yumurtayı harmanlayacağız. Yumurtalı mamalar var. Yumurtalı mamalara fazla takviye yapmayalım yumurtayı. Yumurtayı, e, haşlanmış yumurtayı beyazıyla beraber sarısını eziyoruz kabuğuyla beraber. Bunu öğütme, yumurta ezme, pastanelerde kullanılan makineler var böyle el için kullanılan. Elimde şu anda yok. E, çekimi yaptığım yerde yok yani. Dolayısıyla belki bir ilerleyen zamanda gösterebiliriz. Hepiniz bilirsiniz. Yumurtayı öğütebiliriz.
Bu arada telefon geldi. Bizim telefonlar da susmuyor Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar yumurtayı öğüttük. Ee, ne yapıyoruz? Mamaya ezerek karıştırıp veriyoruz. Miktarı tabi ilerleyen süreçte söyleyeceğiz. Kuş, kuşun alabileceği miktar kadar. Bir yumurtalı mamayı ertesi güne bekletmiyoruz. Sabah verdik. En geç e, akşam alacağız. Ama havalar ısınmaya başladığı zaman sabah verdiğimiz öğlenleyin kaldıracağız. Eşler hem yumurtalı mama hem karışık yem. Çünkü artık eşe hazırlıyorsunuz. Karışık yem vereceksiniz. Sade yemden uzak tutacaksınız. Bu, bu söylediklerim tüyden temiz bir şekilde arınmış kuşlar iki ay sonra tüy dönemini e, mutlaka en geç iki ayı kalmış kuşlar bunlar. Birden hazırlanmıyor. Normalde kuşların tüy döküm zamanı Temmuz zamanıdır. Temmuz, Ağustos, Eylül bu tarihlerde. Ama erken kuşlarını eşe atanlar ertesi sene bu tarihlerde belki e, ilerleyen tarihlerde aldığı yavrulardan randıman alamazlar. Kuşların doğal yapısını doğa, doğaya uygun tarihlere getirmemiz lazım. Ama biliyoruz şöyle bir durum var. Irk kuşu besleyenler, iri kuşlar besleyenler daha erken dönemde, çünkü onların müsabakaları daha erken oluyor. Bu şekilde yapıyorlar. Ama e, herkesin belli sıkıntıları var. O konulara ben girmeyeceğim. Sadece bizim yapmamız gerekeni size anlatıyorum. Nedir? Kuşlarımızı ense damlasını yaptık. Bağırsak düzenine koyduk. Haftada bir iki gün yeşillik olarak karalahanayı verdik. E, haşlanmış yumurtayı ezip normalde verebiliriz. Haftada iki gün. Sade yum, yumurtalı kuru mama da verebiliriz. Ben Avrupa mama kullanıyorum demiştim. Bunu veririz. Kuşlar otomatikman karışık yemle beraber kendilerini hazırlarlar. Sevişmelerini gerçekleştiren kuşlar daha kolay olur. Ama sevişme ihtiyacını direkt kafese attığı zaman eşleşerek de gören kuşlar var. Zorluk çıkaranlar için söylüyorum. Çokça geliyor böyle sorular. Bunun dışında kuşlar ötüme, şey ötüm diyorum, eşleşmeye hazırlandılar ve eşleşme süreci başlayacak. Her şeyden önce sabırlı olacağız. Sevgili arkadaşlar, videomun içerisinde kuşların yumurtaları ile ilgili bazı durumlardan bahsetmeye çalışacağım. Ee, bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı da unutmayın. Yani burada konuşuyoruz ama abone de olun. Bu furyaya biz de katıldık.
Şimdi bir sonraki video için sizleri takibe davet ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kuşlarımız eşle hazırlandı. Sevişme evresi bitti.
Vallahi bindi. Bindi karısı. Anasını tepsi.
Görüyorsunuz.
Anasını tepsi bindi bindi.
Erkek kuş keyiflendi. Dişi kuş tepesine bir gaga bindirdi.
Vallahi karısı.
İşte bu iş bitti demektir arkadaşlar.
Bindi. Bindi. Ertan oğlum
Bakın dişi kuş tepeye biniyor. Erkek keyifte.
Hala neyse orospu çocuğu.
Erkek işi bitirdi. Dişi kuş tepesine bindi. Bu, burada yüzde doksan eskilerin de tabiriyle doluluk oranı e, oluyor diye söyleniyor.
Vallahi
Yani tepeye binme, dişinin de erkeği didiklemesi.
Vallahi bindi. Bindi karısı.
Bakın kuyruğunu kaldırdı dişi. Erkek bindi ve erkek keyiflendi.
Anasını tepsi.
Şu anda dişi tamam işi bitirdin diyor.
Anasını tepsi bindi bindi. Vallahi karısı.
Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar.
Bindi.
İşte bu sürecin sonucunda e, Allah'ın izniyle yavrular olacak.
Bindi. Ertan oğlum Hala neyse orospu çocuğu.
Peki neler olması lazım? Malzemeler olarak yuvalık malzemelerimiz olması lazım.
Vallahi karısı.
Ee, biz keten çuvalı e, biliyorsunuz malzeme, hazır keten parça e, iplerinden kullan, malzeme kullanıyoruz.
Vallahi bindi. Bindi karısı. Anasını tepsi.
Onun dışında keçe kullanıyoruz.
Anasını tepsi bindi bindi.
Yuvamızın altında e, sabitlemek için dikmeye çalışıyoruz.
Vallahi karısı. Bindi.
Ben bazen inceltiyorum.
Bindi. Ertan oğlum
Hayvanların bunu aldığını hissedersem direkt çuvalı keserek, kare şeklinde keserek altına yuva yapıyorum.
Hala neyse orospu çocuğu.
Çünkü havalar ısındıkça onda daha rahat.
Vallahi karısı.
Siz ne kadar malzeme verirseniz onlar o kadar öre, örme ihtimali oluyor. Ee, bazı yuvalar derin olduğu için yuva derinliklerine dikkat ediyoruz. Küçük kuşlara yuvaları derin yapmamaya çalışıyoruz. İşte görüyorsunuz. Yani bir yumurtayı yumurtladı hayvan. Çok güzel de bir e, örmeye gerçekleştirdi. İkinciyi yaptı. Burada bir örnek e, koyduk. Sevgili arkadaşlar, eğer iki yumurta olursa doluluk boşluğuna bakmadan, şimdi doluya boşa bakıyoruz ama hayvanlar baktık iki yumurta var, biri dolu biri boş. Burada mutlaka destek yumurtası kalıyor orada. Dolu dursun da onu çıkarsın demiyoruz. Ondan sonra ayağında sıkıntı olabiliyor hayvanların. E, ayak dönüklüğü yaşayabiliyor. Patel diyoruz biz ona. Onun gerçekleşmemesi için e, derin e, yuvalarda bu sıkıntılar oluyor. Bazı da koruyucu anneler bunu yapıyor. Benim kuşlarımda bazılarında kanında var. Bazılarında bu var. Onun için e, çözüm olmayabilir. Fakat bir ticarethanede e, bu ayak patel içinde malzemeler satıldığını gördük. İsim vermiyorum şu anda. Bu tür malzemeleri bulabileceğiniz ticarethaneler var.
Sevgili arkadaşlar, yumurtaları kontrol ederken bu görüntüde görmüş olduğunuz gibi lambayı temas ettirmiyoruz, ışığı. Hafif kızarma başlamışsa zaten e, doluluk vardır. Ben yumurtalarımı altıncı günden sonra kontrol ederim. Çünkü bu altıda tabii e, şöyle bir durum var. Tek tek yumurtladı. Ben bu yumurtaları ilk yumurtadan değil son yumurtadan sayarım. altıncı günden sonra şöyle ışığı uzaktan tutarım. Temas ettirmem. Işığı uzaktan tutarsanız koyu kaldıysa, koyuysa, böyle açıklık vermiyorsa, aydınlık vermiyorsa, sapsarı, civciv sarısı görüntü vermiyorsa o yumurtalar doludur zaten. Yumurtayla fazla oynanırsa yumurtalar, benim dediğim gibi altıncı günden sonra bir daha bakayım dolu mu boş mu diye bakarsanız yumurtanın içerisinde yavru ölür. Hele temas ederseniz yumurta kırılır ve kırılan yumurta böyle incecik bir kırılma bile gerçekleştirse sevgili arkadaşlar hava alır. Hava aldığı için olay e, sıkıntılı bir süreç alır. Gördüğünüz gibi yumurtanın içerisinde ölmüş bir kuş ve içerisinde karabeneye yakın e, alt bölgede bir karalık var. Bu doğal bir şey arkadaşlar. Kuş öldü biz ne yapalım falan değil. Siz ana babaya iyi bakacaksınız. Antioksidan vereceksiniz. Daha evvel de söyledim, karalahana bu tür şeylere iyi gelir. Yeşillikler temizliğe neden olur. Güzelce yavrularımıza bakma dönemi gerçekleşiyor. Bu arada anne yavrularına ilk üç gün bakarken sevgili arkadaşlar mutlaka sadece yumurta sarısı ilk üç gün. Daha sonra bu kuşlarımız, yavrularımız yumurta sarısıyla beslenen yavrular belli bir tarihten sonra köpüklü bir dışkı yaparlar. Bu o dışkıyı anne alır ve kuşlarının gagalarından aşı olarak geri iade eder. Eğer kuşu ben buradan ay, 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 ayırayım da başka bir kuşun altına süreyim, bu anne bakıcı değil diye endişeye düşerseniz aşıyı yapamayabilir. Sonra ilerleyen tarihlerde kuş tüylenmiş, uçmuş ama sağlıklıyken sağlıksız hale gelip hayatını kaybedebilir arkadaşlar. Onun için bu konulara çok dikkat ediyoruz. Kuşlarımızın özellikle aşı meselesine dikkat edelim arkadaşlar. Üçüncü gün ve dördüncü gün kendi dışkılarından kuşa, kuşlar yavruların dışkısından anne e, bir aşı yapar onlara. Onları böyle yedirir. Ha, ne yapıyor bu anne, ne biçim hayvan demeyin. Endişeye de kapılmayın. Dışkıyı yediriyor diye düşünmeyin. Belki gözünüze çarpar. Bakın hayvan şu anda koruyor. Güzel bir şekilde yavrularını besledi. Aa, çok az var. Hiç vermemiş, kursağı boş. Ya üç yavru da yaşıyorsa bilin ki onu belli saatlerde veriyor. Alması gereken saatte veriyor demektir.
Ama şöyle bir durum var. Kuş bir tanesine bakmış. Ertesi gün iki tanesi çıkmış. Bir sonra hiçbirine bakmamış. Böyle bir, bir tanesi ölmüş. Bu kuş tabii sıkıntı var. Yani anne bakıcılığında bir zayıflık var demektir. Yani bu, ya da erkek bunu bunaltıyordur. Sürekli kuşları koruma gereksiniminden dolayı üzerlerine yatıyordur. O zaman erkeği ayırmak zorundayız. Çünkü dişi kendi de yem yiyemez, mama yiyemez, yavrularına veremez stresten ve kuşlar da altında boğulabilir, ezilebilir diyelim. Bu hususlara çok dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yani yavrularımızı e, ilk üç gün yumurta sarısı, sonra kuru mamayla beraber karıştırıp bu yumurt, yumurtalı mamalara yumurta sarısını veriyoruz arkadaşlar. Evet, e, ezerek beyazını da veriyoruz ki selenyumu var içerisinde. Ama e, şu var, nemli mamaları, nemli mama kullanıyorsak buna yumurta kesinlikle katmıyoruz. Kalabalık kümeslerde yumurta sayısını kümesin pozisyonuna göre, mamanın kalınlığına göre ayarlıyoruz. Kuru mamayı kaliteli mama kullanırsak, dozajı, yumurta miktarı, protein miktarı yüksek olan gıdalara dikkat ederek verirsek kuşlarda yan, yanma olayı olmaz. Yani yanma dediğimiz gereksiz yere kuşu beslemiş olmayız ve karaciğere neden olabilir. Yağlanma dışında sistemi bozabilir. Bu hususa çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir diğeri, kuşlarımız yavaş yavaş büyümeye başladı. Artık şekil olarak da anne besledi, baktı. Yavaş yavaş onları büyütecekler. Ee, bu süreç nasıl gerçekleşiyor? Tüylenme yaşanıyor. Parlak tüylü olan kuşlar zamanla diğerlerine göre erkek gibi durabiliyor. Kuşların tüy yapılarına göre bu bunu zamanla tecrübe edineceksiniz. Birden anlatmak, e, yanlış bilgi vermek istemiyorum size. Sorularınız geldikçe sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Bakın gördüğünüz gibi yavrularımız yavaş yavaş büyümeye başlıyorlar. E, rengarenk buradaki yavrular. E, tabi düzenli beslendiği zaman dördünü bir büyütüyor. Daha evvel söyledim. Kuşlar birer gün arayla büyüyebilir. Bakıcı anne bakması gerekene bakar. Ha, bir tanesi öldü bakmıyor deyip hemen yavruları kaydırmayın, panik yapmayın. Öleceği varsa ölür. Gaddarlığımızdan değil bu. Kuşların sağlık pozisyonuna göre. Bazen anneler...
Şimdi arkadaşlar atlamadan söyleyelim, burada bir yeri kaçırmayalım. Yani yavrularımızı, yavru diyorum, eşlerimizi hazırladık. Yuvalıklarını, yuva malzemelerini koyuyoruz. Bunun dışında <coughs> kalamar kemiği dediğimiz balık kemiği satılır böyle, şu şekle yakın bir şekli vardır. Onlardan mutlaka Kafes içerisine yerleştiriyoruz. Hayvanlar kalsiyum ihtiyaçlarını buradan karşılayacaklar. Biz ne kadar yumurtayı ezerek de kabuğuyla beraber ezerek versek de tam olarak kalsiyum ihtiyaçlarını oradan karşılayamayabilirler. Bazı kuşlar kendilerini hazırlarken sıkıntı yaşayabiliyor. Bu ne gibi sıkıntı oluyor? Yuva artık yumurtaya geliyor ama bir türlü yumurtlayamıyor. İşte orada karalahana çok büyük bir rol oynuyor. Yumurtlamasını çok daha e, rahat ve temiz bir şekilde yapmasına e, sebep oluyor. Yuvalık malzemesi seçerken pamuklu malzeme kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü yumurtalar e, pamuğa yapışıyor arkadaşlar. Çünkü dişin yumurtlama evresinde hafif nemli geldiği için yapışmadan dolayı yumurtaları çeviremiyor ve kuluçka bozuluyor arkadaşlar. Kuşlarımız bu şekilde ziyan olabiliyor. Ben e, pek tavsiye etmeseler de çok zorda kaldığım zaman her malzemeyi her yerde bulamadığımdan küçük e, kağıt parçacıklarını e, kağıt satıcılarından teksire yakın, teksir, eskiler bilir, teksir kağıdına yakın e, paket kağıtları vardır. Onlardan böyle kesip e, asarım. E, kuşlar onlara ihtiyacı kadar olanını koparırlar. Ha, koparmadıkları zaman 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 şey yaparım. E, kafeslerine ince ince kıyarak böyle e, yollarak diyeyim asarım. Hafiften e, berberlerin kullandığı sprey gibi spreyle fısfıslarım. Hafif nemlenir. Oradan onlar o nemli haliyle alabilirler. Baktım hiç kullanmıyor çünkü yumurta yumurta alt yumurta, yuvalık alt malzemesi yapması gerekiyor. Bu kağıdı gerçekten çok randımanlı kullanıyorlar. Gazete kağıdının içerisinde zararlı maddeler olduğu düşüncesiyle kullanılması. Ben zamanında kullandığımız için e, kuşlarımız e, ben daha temiz olsun diye bu yöntemi tercih ediyorum. E, çünkü kuşa malzeme veriyorsunuz, verdikçe azıyor, daha da yığmaya başlıyor. Kendini koruyacağım diye bu sefer koyduğu malzeme e, karışık hale bürünebiliyor. Yumurtaları kim gömüyor? E, boş yumurtayı gömüyor. Artık psikolojisi bozulabiliyor. Işık ortamını iyi ayarlamak gerekiyor. Yani sabit bir yerde olmasında fayda var kuşların. Kendini o ışık ortamına göre yuvasını örüyor hayvanlar. Bu hususa, hususa dikkat edelim. Ne yapıyor arkadaşlar? Kuşumuz keten malzemesini alıyor. Ee, kuş tüyünden hazır satılan malzemeler var. Bunları da kullanabilirsiniz ama maliyetlerine göre değişiyor tabii. Her yerde istediğimiz fiyatlara bulamıyoruz. Şu koronalı günlerde bizim kendi içimizde yapabileceklerimiz sınırlı olan şeyleri gerçekleştirmek zorundayız. Ben keten çuvalını alıyorum. Kendim kare kare kesiyorum. Lif lif ayırıyorum. Ondan sonra onlar daha da inceltiyorlar. Kuşlar malzemeleri inceltirken sulukta nemlendiriyorlar bunları. İşte o nemlendirme olayında kolaylık olsun diye zaman zaman fısfıslıyorum ama dozaj çok hafif nemlendiriyorum. Çünkü kuşun ağzına suyla beraber toz kaçmasın, gırtlak yapısına E, zede vermesin, hayvanlara rahat kusabilmesi için. Kuş kumunun mutlaka bulunması lazım. Kemiğin bulunması lazım. E, keten çuvalının, keten ipinin bulunması lazım. Keçeyi kullanırsak hava soğuk havalarda mutlaka keçe kullanıyoruz. Keçe kullan, havalar ısınmaya başladığı zaman ben dediğim gibi kendim kesiyorum keten çuvalını, içeriden e, dikiyorum ve bu yöntemi benimsiyorum. Hazır malzeme, yuvalık malzemeleri satan yerler de var ama naylonumsu olduğu için miskon içerdiğinden dolayı pek fazla kullanmıyorum. Randımanlı olan olduğunu düşünenler var. Kuşlarımızın tırnaklarını çok hassas bir şekilde, onların kılcal damarları var burada. İçeriden kırmızı bir şekilde oraya, oraya temas ettiği anda kan, keserseniz kan kaybına uğrar. Dolayısıyla ne yapacağız? Oradan biraz uzak noktalardan ucundan keseceğiz. Kılcal takip, damarları takip edeceğiz. Yaş ileri olan arkadaşlar kırk beş üzeri yakın gözlüğü mutlaka kullanmak zorundalar benim gibi. Çünkü göremeyebiliriz. Bazı kuşların çok uzun olabilir, bazılarının kısa kalabilir. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu hususlara kuşlar artık tam randımanlı bir şekilde hazırlar. Yuvalarını kendileri örecek pozisyona gelirler ve artık yumurtlama süreci başlar. Yumurtlama sürecinde karalahanaya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Yumurtalarla ilgili birkaç husus biraz sonra görselde göreceksiniz. Yumurtaları elimizde, ben elimin içerisinde alıyorum ama nasırlı eller yumurtaları tutarken kırabiliyor arkadaşlar. Çok hassas ve çok tecrübeli olmak lazım. Bilmeyen almasın. Kimileri tavsiye etmiş kaşıkla alalım. Taşıması zor, elin titrediği zaman yumurtayı düşürüyorsun, vicdan yapıyorsun. Yani bunların her biri kader diyoruz. Onun için kuşları kaderiyle baş başa bırakacağız ama yuvalık malzemesine çok dikkat edeceğiz. Keten çuvalı, kağıdımızı, ee, keçemizi. Keçelerde zaman zaman çok tozlu olanları oluyor. Onları da çünkü ikiye bölüp ayrıştırdığınız zaman onu da böyle lif lif yapabiliyorlar. Kalitesine göre değişiyor. Çok tozdan yapılmış, preslenmiş keçeler var. Daha çok kıl özellikli olanları olursa daha iyi olur. Ama direkt kıl kullanırsanız da bunlar kuşlar çok harika yuva örmelerine rağmen maalesef yavruların tırnaklar parmak aralarına doluyup parmakları kesilebiliyor. Yıllar önce edindiğim bir tecrübedir bu, yaklaşık on beş sene önce diyeyim. Onlara dikkat etmemizde fayda var. Kuş yuvayı örmez örmez sekizinci gün bir örer. Bazı kuş böyledir. Bazısı daha e, geç davranır. E, bazısı çok erken davranır. Yuvayı örer, bekler de bekler, bekler de bekler. Aşırı yatan kuş için karalahanaya dikkat diyorum.
Sevgili arkadaşlar, bundan sonraki süreci yine dillendirmeye çalışacağım ama videonun son bölümlerini tam istediğim gibi hazırlayamamış olabilirim. İlerle, uzun bir video olacak bu video. E, ilerleyen zamandaki videoları takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yine abone olmanızı e, şiddetle tavsiye ediyorum. İnşallah ötmüş kuşlarımızla baş başa videolar çekmeyi de e, Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Yani bunlar nasip işi. Biz elimizden geleni yaparız. Yavrularımız eğitim sürecine girdi. Belki Ronaldo yarın yola çıkabilecek. E, isim veriyoruz tabii kuşlarımıza. Birçok kuşumuzun ismi var. Ee, sizlere de güzel yavrular, bol bereketli sezonlar diliyorum. Çünkü sezon aslında açıldı ama dediğim gibi bu süreçte insanlar pek kımıldayamadı. Belki evimde yine bununla karşılaşırım veya rahatladım diyenler için tavsiyelerimiz bunlar. İnşallah bu korona belasından da bir an önce kurtulmayı Allah nasip eder diyorum. Çünkü uzayacağını söylentileri de var. Ee, çeşitli görüşler var. Eylül Ekim'e sarkabilir görüşleri de var. E biz şimdi bülbül ötümlü kanarya yapıyoruz. Bu kanar anlattıklarım tüm kanaryacılar için e, geçerli. Tüm derken ırk kuşlarının bazıları için söylemiyorum bunu. Kendi kırma kuşlarımız için konuşuyoruz. Belki malinovalar için de söyleyebilirim. Ama tavsiyelerimizi dikkate almanızda fayda var. Mutlaka atladığımız şeyler var ama onları da görüşlerinizle, yorumlarınızla değerlendireceğiz ve onlara göre de videolar oluşturacağız. Daha anlatılacak çok şey var. Bunlar bildiklerimizin belki binde biridir yani arkadaşlar. Saygılarımla videoya devam ediyoruz.